Ali Bey, şimdi bir yönlü iyileşme sağlamaz bu cihazlar.
Evet.
Çok yönlü, bütünsel dediğimiz bir iyileşme sağlar vücutta. Öncelikle kas kemik sistemi rahatsızlıklarında mükemmel sonuçlar verir. Sinir sistemi rahatsızlıklarında çok etkili sonuçlar verir. Ruhsal problemlerimizde panik atak gibi, anksiyete gibi, depresyon gibi, çok aşırı ruhsal rahatsızlıklar, şizofreni gibi durumlardan bahsetmiyorum. Ama daha çok kaygı bozuklukları, sosyal fobiler, bunlara bile iyi gelir. Onun dışında bir de güzellik alanında iyi geldiği durumlar var. Yani bir de kozmetik alanı da var bunun. Evet, felçlilerde vesaire çok etkili özellikle.
Evet.
Çünkü elektriksel tetiklemeyle o bölgedeki sinir ve kas sistemini uyararak nöronlara o hareketi tekrar hatırlatır. Elektrikle iletiştiği için organlar, uzuvlar ve beyin. Bu da sizin ilgili bölgedeki hareket kabiliyetini yitirmiş alanı tekrar o hareketi kazanmasını sağlar. Bu da ATP demiştik az önce, adenosin trifosfat demiştik.
Evet. Evet.
Bunun sayesinde oluyor. Yani sinirleri ve kasları uyarıyor. Hatta fizik tedavilerde benzer ürünler vardır. TENS'ler vardır, PMS'ler vardır, EMS'ler vardır. Bunun çok daha homojen haliyle vücuda veriliyor. Yani iletken eldivenler bu akımları homojen ve sizi rahatsız etmeyen, canınızı acıtmayan bir vaziyette vücuda verdiği için de masaj konforunda yapılmış oluyor. Yani bütünsel bir şekilde iyileşip kalkmış oluyorsunuz.